Arkadaşlar iyi yayınlar. Ekrana bir bakarsanız.
Sen kim?
Aa, sen kimsin?
Allah ya, aklımızı aldın ya. Aklımızı aldın Nurcan abi. Gayipten sesler duymaya başladım dedim, ne oluyoruz ya?
Abi öyle dalmışsınız ki.
Allah'ım yarabbim, erkeğin güzeline bak.
Sen ne dedim Başak?
Esin evde mi? Esin evde mi Esin?
Şey sonra şeyden sonra söyleyeyim Nurcan abiden.
Evde içeride.
Tamam o zaman şöyle durayım.
Nurcan abi gayipten sesler gibi dedim, erdik mi ne oluyor dedim ya. Hoş geldin, şeref verdin abim benim.
Vallahi öyle dalmışsınız ki ben sizi seyrediyorum.
Hayır böyle Canikom Adnan Hoca gibi fırlayınca dedim kedin olayım dedim yani.
Kız bir anda var ya yukarıdan geldi, mikrofon da şurada yukarıya koymuşlar.
Yeminle yukarıdan böyle bir ses geldi, bize dedik gayipten bir ses geliyor dedik.
Nurcan abi hoş geldin yayınımıza Nurcan abi. Nurcan abi niye bağlattık sevgili Seyhan?
İyi yayınlar diliyorum arkadaşlarım.
Niye bağlattık Nurcan abiyi?
Hepiniz.
Nurcan beni görmesen yapamıyor. Yapamıyor.
Görmeden olmaz.
Yapamıyor.
Evet, görmeden olmaz.
Peki tıkladın mı Nurcan abi? Canlı yayına Seyhan'a tıkladın mı?
Önce beni sonra Nihat'ı tıklayın.
Herhalde beğeni yaptık.
Tamam, tıkladıysan tamam, sorun yok.
Beğeni yaptık, abone olduk.
Abone oldun. Evet arkadaşlar siz de abone olun.
Ve abone mi oldunuz bana? Bana abone misiniz?
Tabii Seyhan. Aboneyim abone.
Evet, sana aboneyim Seyhancığım.
Ben korsan çalışıyorum.
Evet, pazartesi günleri sana aboneyim.
Pazar.
Evet abi, Nurcan abi niye bağladık?
Nurcan seni niye bağladık?
Evet.
Bilmiyorlar.
Şimdi ben anlatayım size. Ben o gece oradaydım Nihat'cığım.
Evet abi.
Ben o gece oradaydım.
Faik abinin olayıyla alakalı mı?
Evet, evet, evet.
Evet.
Söylüyorsun. Evet abiciğim.
Şimdi burada Faik de herkes bir
Çapkınlık var mı yok mu abi?
anlatayım abi, bizimle. Nihat'cığım, Seyhan'ı geçtim.
Abi top çevirmeyin. Ben senin Faik abiyle çok iyi kanka olduğunu biliyorum.
Yok, yok. Yok, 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 yok.
Sen de Seyhan yağlama yıkama hemen.
Yapma fırlamalık yapma da Safiye üzülüyor ya.
Üzülüyor mu?
Bak o gece herkes çok önemli bir noktayı kaçırıyor. Ben Bilal'le de konuştum o gece.
Evet abi.
O gece ben herkesle konuştum. Şimdi ben röportaj yapılırken Hüseyin denilen arkadaş, ben Beyaz TV'nin muhabiri olarak biliyordum. Çünkü eski muhabirdir bu. Ve Bilal'le de çalıştı bu çocuk.
Evet abi.
Tamam, Bilal'in eski elemanıydı bu Hüseyin. Ben o gece o çocuğu Beyaz TV'nin muhabiri olarak tanıdım. Anladım. Çünkü aslında o çocuk orada o mekanın işlerini yapıyormuş. Basın işlerini yapıyormuş.
Doğrudur abi.
Tamam. Sonra açıkçası Faik'e resmen bir tezgah kuruluyor. Ama bunu kimin yaptığını söyleyemem. Yani bilemem. Bilmediğim için söyleyemem.
Tezgah derken nasıl bir tezgah Nurcan abi?
Ay tezgah mezgah değil.
Şöyle bir tezgah.
Bir dinleyelim ya.
O Hüseyin denilen arkadaş canlıyı indirsin diye
Seyhan sen bırak ya
Bir
çocuğun adını
bırak.
dakika
kullanıyor.
Seyhan dinleyelim lütfen ya.
anlatacağım ama.
Sen de şimdi arkadaşın diye hemen şey kapatma konuyu.
Anlatacağım. Anlatacağım.
Buyur Nurcan abi. O zaman Nurcan abi Nurcan Sabur'u niye bağladın?
Anlatacağım. Şimdi Ben dahil röportaj vermeye çıktık.
Evet.
Röportaj vermeye çıkarken bu kadın geldi yanına, bakın ayakta oluyor bu. Hadi Faik'in yanına geldi, resim çektirelim dedi. Boynuna sarıldı, resim çektirdiler. Sonra biz röportajı verdik. Röportaj bitti. Yerimize dönüyoruz. Kadın Faik'in önünü kesti. 5 dakika masamızda oturur musunuz, lütfeder misiniz dedi. Aynen bu lafı söyledi. 5 dakika masamıza lütfeder misiniz dedi.
Evet abi.
Faik abi biz döndük masamıza, oturduk ve Faik abi onların masasına gitti. Sonra bu Hüseyin denilen çocuk benim yanımda değil ama bana sonra itiraf etti. Benim yanımda, benden çekindiği için benim yanımda değil. Faik'in yanına gidiyor. Abi senin resimlerini çektiler. Bunlara bir indirme yapalım diyor. Aynen elini böyle yaparak. Bak Seyhan, elini böyle yaparak indirme yapalım diyor. Tamam. Faik de diyor ki ya ben niye para vereyim? Ben bir şey yapmadım ki. Ben gittim benim hayranlarımın masasına oturdum. Kadın alkollüydü. Ve bu resimler çekildi diyor. Sonra ertesi gün bir kriz masası oluşturuyoruz. O gece orada olanlar. Faik abi Hüseyin'e getiriyor oraya. Hüseyin diyor ki evet ben Faik'e söyledim diyor. Televizyonda ne kadar inkar da etse ben Faik'e bir abi bu resimler için bir indirme yapalım dedim diyor.
Tamam, sonra Faik abi inkar etmiş bunu.
Onu da kurtarsın diye, işinden etmesin diye yapıyor adam ya.
Tabii ki işinden etmesin diye. Çünkü biz onu Faik'le ben de Beyaz TV'nin muhabiri olarak biliyoruz. Meğerse basın danışmanıymış orada.
Ama işte burada Beyaz TV Nurcan abi o zaman
Bu anahtar nokta aslında. Bakın ben gazeteciyim, 40 yıllık gazeteciyim. Çocuğu Beyaz TV'nin muhabiri olarak, çünkü röportaj yapılırken, muhabir soru sorarken Hüseyin de soruyor soruları.
Ya
Hüseyin de soru soruyor.
burada o zaman olan Nurcan abi, tabii sen şimdi gazetecilik vesile çok daha hakimsin konulara.
Anlatabiliyor muyum?
O yüzden bizi aydınlattığın için de teşekkür ederim ama benim anladığım, şimdi ben sana itibar ederim, Faik abiye itibar etmem. Şöyle itibar etmem, yani bir taraf olduğu için yanlış anlamayın. Yani Faik abi yalancı bir adam değildir.
Tabii taraf oldu. O tabii doğrudur.
Duygusaldır, kendi menfi bakabilir meseleye. Sen daha müsbet bir yerden, daha objektif baktığın için söylüyorum. O zaman benim anladığım Seyhan, sevgili Başak, burada Beyaz TV magazin müdürü Bilal Özbilge ve ekibi arada tost olmuş, yani haksız bir şekilde,
Zan
tabii
Aynen
altında kaldı.
tabii aynen.
böyle olmuş.
Zan altında kaldılar.
değil mi?
Zaten Bilal
Ben de olsam ben de Beyaz TV'nin muhabiri olarak biliyordum çocuğu.
Şantajcı gibi göründüler.
evet zaten Bilal'in uyuz olduğu konu o.
Yani şimdi bak mesela bir şey söyleyeceğim.
Veya Mustafa'nın trip yapmasının sebebi o yani.
Bak Seyhan mesela bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben yayından önce bir arkadaşımla, gazeteci arkadaşımla, çok da önemli, hepimizin de yakinen tanıdığı, Nurcan abi senin de çok yakinen tanıdığın bir gazeteci kardeşin. İsmini vermeyeceğim. Yayın öncesinde benim açılışla alakalı işte 27 Mart'ta pazar günü açılışımız var, bekliyorum falan dedim. Abi dedi haberim var mı? Neden haberim var mı?
Bilal dedi patlamış dedi. Kim, hangi Bilal? Nereye patlamış? Bilal Özbilge patlamış. Ne olmuş dedim. Böyle haberin yok mu abi dedi. Vallahi ben gece gündüz uğraşıyorum iş yerimle dedim. Haberim yok dedim. Ne yapmış Bilal Özbilge dedim. Hayırdır bir şey mi oldu? Ya dedi abi Faik abiyi çekmişler dedi. Ondan sonra adamdan rüşvet istemişler dedi. Ben de dedim ki bak ben dedim
Bilal bu işlerden anlamaz.
Bilal patlamadı.
ki hayır.
Bilal burada çok güzel bir duruş sergiledi.
Hayır müsaade buyur abi.
Aferin.
Gerçekten kanalını koruyan, muhabirini koruyan bir duruş sergiledi. Bütün anahtar bizim, Faik'le benim, yani bizlerin o Hüseyin denilen çocuğu Beyaz TV muhabiri olarak orada zannetmemizdi. Çünkü o da soru sordu.
Nurcan abi.
Beyaz TV röportaj yaparken o da soru sordu.
Onu anladık. Benim şimdi Faik abinin söylemiş olduğu sözün işin hangi boyutlara getirdiğinden bahsediyorum. Diyorum ki yani Faik abi işte Beyaz TV benden rüşvet istedi. Bilal Özbilge benden rüşvet istedi. Sözü nereye gitmiş? Bak hiç alakasız başka bir kurumda çalışan bir gazeteci arkadaşım bana diyor ki Bilal Özbilge patladı.
Hiç.
Neden patladı? İşte Faik abi çekmişler, rüşvet istemişler dedi. Artık dedi programda işlersiniz. Dedim ki asla. Ben Bilal Özbilge'ye sonuna kadar kefilim. Asla böyle bir şey işlememiz mümkün değil.
Üstüne üstlük Bilal bu konuda çok dik durdu, çok sağlam durdu.
Bilal'i tanıyoruz dedim. Ben 3 sene çalıştım Bilal'le. Asla paranın P'sini duymadım yani. Bir de biz kralları bizi arıyordu, Bilal'i arıyordu. Aziz Yıldırım'dan kimler kimler yani. Ali Ağaoğulları'na kadar haberlerini yaptığımız için Bilal alsa onlardan alırdı dedim yani. Bak ama Faik abinin yapmış olduğu bir hata, bir cümle bütün sektörün şu an kulağında, ağzında, pelesenk dilinde pelesenk oldu.
Aynen.
Aslında Faik de hata yapmıyor arkadaşlar.
Aportta bekleyen
Bakın
Heh, bravo.
insanlar da var çünkü onlar için.
Bravo Nurcan abi.
yine tekrar ediyorum.
Bravo.
Ay Bilal için aportta bekleyen insanlara da malzeme olmuş oldu.
Katılıyorum.
Tabii canım, dost var düşman var. Şimdi sen buradasın.
Tabii.
Nurcan abi yayın yapıyor. Herkesin hoşuna mı gidiyor zannediyoruz arkadaşlar.
Tabii canım, bizim de bu...
Buyur Nurcan abi.
Şimdi şeye gelelim Nihat. Ben ailesini de tanıyorum dedi ya, yayında tanımıyorum demişti. O olaydan sonra ertesi gün
Evet.
kızın abisi arıyor Faik'i, diyor ki Faik Bey bu nasıl bir durumdur diyor.
Hı.
Faik de durumu anlatıyor. Ve adam ikna alıyor tabii ki, son derece ikna alıyor. Çünkü orada alkollü bir mekan, evet kadın hemşire ama
Faik'in ne suçu var abi? Kendi bacısına sahip çıksın adam yani.
Ayrıca da hanımefendi çocuk değil ki, gayet de
O
Hanımefendi.
yetişkin bir kadın.
anlamda değil ya. Bir şey yapmıyor. Kadın da yapmıyor ya. Öper gibi görüntü var.
Hayır abisi hesap mı soruyor Nurcan
Ve Faik
evet öpme
abi?
Abisinin araması da çok manasız.
yok bir defa, öpmeye kesinlikle yok.
ama çok doğru. Kusura bakmayın.
İyi de kadın 50 yaşında kadın niye abisi arıyor?
Yani diyor ki kardeşimin oldu diyor. Fark etmez. O onun kardeşidir. Şimdi Nihat'ın başına bir şey gelse, Nihat benim kardeşimse ben sahip çıkarım. Yaşı 40 yaşında da olsa fark etmiyor. 35 yaşında da olsa fark etmiyor baba ya.
Vallahi benim de kusura bakma, gelip de mekanda Faik'i masama oturtturup da sarılıp yıp çıp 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 öpüyorsam bunun hesabını da sormam yani abisi olarak.
Ya Nurcan abi hesap mı sormuş abisi? Müsaade buyurun. Hesap mı sormuş Faik abiden? Faik Öztürk'ten hayırdır kardeşim sen benim bacımla nasıl sarmaş dolaş olursun diye.
Hayır, doğrusunu öğrenmek istemiş.
Yok yok, doğrusunu öğrenmek istemiş. Nedir değil çünkü olayı çözümlemek istiyor.
Ha, tamam.
Eşi, kardeşi mi hatalı, Faik mi hatalı, orada hata nerede diye.
Evet Seyhan. Hı hı. Hı.
Faik de söylüyor, bir defa öpme öpme asla yok ama kadın şu anda görüntülü oynatamıyoruz onu.
Evet.
Telif hakları yasası nedeniyle.
Ama kadın aşırı samimi davranıyor Nurcan abiciğim.
Kadın
Bence burada Faik abi değil, kadının biraz kendine çeki düzen vermesi gerekiyor.
diyor.
Aşırı samimi davranıyor ya, bu kadar da değil yani.
Başak katılıyorum sana. Başak katılıyorum sana ama işte alkolün olduğu yerde maalesef ve o gece Faik önce benim yanıma oturdu.
Maalesef.
Sonra ben Bay Mustafa'nın yanında oturuyordum.
Evet.
Biliyorsunuz Bay Mustafa Türkiye'nin en iyi organizasyon şirketlerinden biridir. Bu düğün süslemelerini falan yapar. Ben onunla oturuyordum. Sonra Faik'i aldılar. Dediler ki biz sanatçıları ön tarafa alıyoruz. Nurcan abi sen de gel hep beraber orada oturalım. Yok dedim, ben Mustafa'nın yanında iyiyim. Faik benim yanımdan kalktı. Umut Akyürekler'in, Ahmet Selçuk İlkanlar'ın olduğu yere gitti. Bakın Özlem Hanım, Müge Hanım, ben karıştırmıyorum. De orada dedik karıştırdık. Yani orada olay anında biz Mustafa
Kimle konuşuyorsun Nurcan abi?
Yorumlar.
Hüseyin'i Beyaz TV'nin muhabiri zannettik.
Ha.
İki tane muhabir var zannettik.
Peki.
Biri Mustafa, biri Hüseyin. Anlatabiliyor muyum? Çünkü
Nurcan abi.
Evet anladım.
Mustafa da soru sordu, Hüseyin de soru sordu.
Peki. Başka söyleyeceğim bir şey var mı Nurcan abicim?
Nurcan'ım seni öpüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok güzel gözüküyorsunuz. Üç kişi harika olmuşsunuz. Vallahi bugün
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
gerçekten keyifli bir magazin programı izliyorum.
Çok teşekkür
Çok teşekkür
Ah ne
ederim.
ederim Nurcan abicim.
güzel.
Sağ olasın Nurcan'cığım.
Ellerinden öpüyorum Nurcan abicim.
Nurcan'ım ben seni Esin'i
Hanımefendinin de yenge hanımın da ellerinden.
Gözlerinizden öpüyorum.
boşarsan öpücük yolluyorum. <laughs> Esin vallahi
Evet, bu arada
Tamam, Esin burada.
parçalar seni. Esin!
<laughs> Esin de size el sallıyor.
Esin gel gel göreyim kız.
Esin ablaya da selamlar.
Gel, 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 gel.
Ya 30 senelik arkadaşlarım benim onlar.
Gel. Gel, ben de böyleyim, ben de pijamalıyım.
ben vallahi hiç görmedim ya.
Gel.
Gel kız bir şey olmaz gel.
Üzerinde Barcelona formasıyla gel. Gel üzerinde Barcelona formasıyla gel. Bak.
Aa,
Esin halen taş gibisin kız.
Esin ablacığım saygılar, hürmetler.
Halen taş gibisin. Kaç senedir görmüyorum Esin. Bu arada da Esin Maçkolik vardır biliyorsunuz.
<laughs>
Biliyorum Maçkolik'i.
Maçkolik'te çalışıyor. Çok başarılıdır Esin de. İyi bir hatundur.
Esin Hanımcığım saygılar, hürmetler.
Benim de kaç senelik arkadaşlarım.
Ellerinizden öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Kız güzel bir yemek yap da bir gün gelelim. Bunlar bana yemek falan yedirmiyor.
Vallahi gelin.
Tamam.
<laughs>
Sizi seviyorum.
Arkadaşlar
Çok seviyorum.
çok
Nihat Bey
Öpüyorum aşkım.
mersi.
teşekkür ediyorum.
Allah mutlu kılsın seni Esin'im.